Erdoğan, Moskova'nın Türkiye IŞİD'le petrol ticareti yapıyor iddiasını da yalanladı. İsim vermedi ama Dünya Satranç Federasyonu Başkanı Kirsan İlyumzinov'un IŞİD'le petrol ticareti yaptığını söyledi.
Ha, kim alıyor? Onu da söyleyeyim. Hem Rus pasaportu sahibi hem de Suriyeli olan George Haşravi bu işin en büyük tüccarıdır. Bir de meşhur Rusların satranç ustası var. O da bu yarışın içerisinde.
Cumhurbaşkanı'nın hedefinde Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin vardı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin DAEŞ'ten petrol aldığını belgelerle Rusya ispat etmeye mecburdur. Aksi takdirde bu bir iftiradır. Eğer ispat ederse ben Cumhurbaşkanlığı makamında durmam. Ama ispat edemezse kendisi de makamını bırakır mı, koltuğunu bırakır mı bu önemli.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya'nın Suriye'deki askeri varlığına da tepki gösterdi.
Rusya Suriye'de ne arıyor? Neymiş? Birleşmiş Milletler'in kendilerine verdiği böyle bir yetki var. Neymiş o yetki? Eğer o ülkenin yönetimi davet ederse gidilirmiş. 380 bin insanı öldüren katil Esed'in davetine icabet etmeye mecbur değilsiniz.